Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hocam, son günlerin en çok konuşulan konusu Sedat Peker ve iddiaları. Geçtiğimiz günlerde Sedat Peker, Alevilik üzerinden provokasyon olacağını iddia etti. Biz de merak ettik. Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar devlet ve dini mezhepler ilişkisini açar mısınız?
Evet, şimdi e, Sedat Peker videolarında benim de dikkatimi çeken e, özellikle İslam tarihiyle ilgili, e, peygamber zamanıyla ilgili, Hazreti Ali ile ilgili, Alevilikle ilgili sık sık açıklamalarda bulunuyor ve bu konulara giriyor. E, dini söylemi hiç eksik etmiyor. Anlattığı konulara mutlaka bir dini kıssayla İmam-ı Azam Ebu Hanife'den tutun da e, Hazreti Ali'den peygamberin hayatına kadar e, sıklıkla bu konuya giriyor ve İslam tarihinin epey okuduğu anlaşılıyor. E, Alevilikle ilgili e, söylediklerini de daha sonra yaptığı açıklamada cemevine saldırı olacak, Alevilikle ilgili bir provokasyon olacak, onun için bu mevzulara giriyorum diyor. E, benim görüşüme göre e, Sedat Peker yalnız değil. Arkasında devletin içindeki başka derin güçler var. Bir derin güç diğer derin güce karşı onu koçbaşı olarak kullanıyor ve onu yoğun bir şekilde bilgilendiriyorlar. E, dolayısıyla buradan kendi başına böyle halktan başka e, e, arkasında kimse olmayan birisi değil. E, bu işlerin zaten içinden gelen birisi. E, eğer e, Kürt iş adamları öldürüldüyse, eğer Gazi Mahallesi'nde Alevilere provokasyon yapılıp e, üç tane e, cami, bir tane, üç tane kahve, bir tane pastane taranıp yirmi iki kişi öldü ve sıkı yönetim derecesinde askeri araçlar mahalleye sokulduysa bin dokuz yüz doksan beş yılında, bunda e, devletin içerisinde Sedat Peker'in de beraber iş tuttuğu başka güçler var. Sedat Peker daha çok öteden beri işte Ergenekon'dan yargılanan Veli Küçük, e, Seferberlik Tetkik Kurulu, Jandarma, JITEM falan böyle daha böyle askeri şeye yakın e, duruyor ve oralarda beraber e, geçmişte iş yapmışlar. E, e, AK Parti ile ilgili Suriye silahları skandallarını ifşa ediyor ama kendisinin yaptığı ve başka e, güçlerle beraber götürdüğü şeyleri özenle kenara koyuyor ve özellikle Veli Küçük ismini saklıyor. E, şu ana kadar hiç adı geçmedi. E, onu saklıyor. Dolayısıyla şimdi arka planda öyle çok masum falan birisi değil. Olayların içinde birisi olduğu için önemli. Bir itirafçı olduğu için önemli. Ee, derin devlet çetelerinden e, birisinin üzerine gidip diğeriyle iş tuttuğu için önemli. Buradaki bağırsakları döktüğü için önemli. Önemi buradan kaynaklanıyor. Yoksa onun böyle çok e, bu işlere girmeyen birisi, e, halktan başka e, arkasında kimsesi olmayan, Allah'tan başka yarı olmayan, vatan delileri serden geçtiler falan olan birisi <laughs> değil yani. E, arkasındaki güç onu bilgiyle besliyor. Ona bilgi ve belge gönderiyor ve o da onları açıklıyor. Bir plan yapıyorlar yani. Bir yere doğru gidiyor iş. E, bu açıdan öyle e, insanların büyük bir ümit besleyerek buradan temiz bir ülke çıkacak, kurtuluş edeceğiz falan diye düşünmemeleri lazım. Sedat Peker videolarına kendini kaptırmak, yağmurdan kaçıp doluya tutulmak demektir. Ee, onun arka plandaki olup biten olayları bir bilseler, o zaman derler ki ya biz buraya hiç keşke girmeseydik. Evet, Sedat Peker videolarına e, kendisini kaptırması bir insanın yağmurdan kaçıp doluya tutulması demektir. Ona göre ekran büyüsüne kapılmamak gerekir. Şu anda öyle saf, temiz bir çete yok. Bir çete diğer çeteyle boğuşuyor. Buradan Türkiye'nin yararına ne çıkabilir? Halkın yararına ne çıkabilir? Çünkü adam ifşaatta bulunuyor. Adam itirafçı. Yaptıkları işleri kendi bağlı olduklarını gizleyerek, onları özenle saklayarak karşı taraf kötü duruma düşsün diye anlatıyor. Ee, şimdi dini mevzulara girmesi de ayrıca bir e, konu. Şimdi daha çok muhafazakar çevrelerde şu ana kadar bulunmuş. Oysa yirmi sekiz Şubat'ta yirmi sekiz Şubatçıların, askerlerin Veli Küçük'ün falan e, mafyası olarak bilinirdi. Mesela iki binli yıllarda bir yemek vermişti, hatırlıyorum. Orada paşalar boy göstermişti, sanatçılar boy göstermişti. Herkes şaşırmıştı. Devletin içindeki güçlü kudretli yirmi sekiz Şubat'ın bu ileri gelen asker paşaları, otoriteleri falan. Bu adam kim ki bunun yemeğinde boy gösteriyor? Ve aynı şekilde yirmi sekiz Şubat şakşakçısı, sanatçılar falan onun yemeğine katılmışlar. Olay olmuştu. Ee, iki binli yıllarda AK Parti iktidara gelmeden iki sene önce falan Dolayısıyla yirmi sekiz Şubatçıların kullandığı bir mafya çetesi olarak biliyorduk biz onu. Ee, o zaman öyleydi. Ama AK Parti iktidara gelince Ergenekon'dan yargılandı. Aldılar bunu içeri attılar. Veli Küçüklerle falan beraber hepsini e, cemaati kullanarak e, mevcut iktidar bunlar üzerine yürüdü. Gün oldu, devran döndü. Cezaevinden çıktı. Ergenekoncular serbest bırakıldı. Onlar iktidara yanaşmaya başladılar. <clears throat> Bu da o yanaşma kabiliğinden hükümete yanaştı ve muhafazakar çevrelerde dolanmaya başladı. Bu konuda epeyce kendisini geliştirmiş görünüyor. Epey dini kitap okumuş, İslam tarihi okumuş ve muhafazakar kitleye seslenme kodlarına sahip. E, fakat e, daha çok böyle tarikatçı hocaları, e, iktidarı destekleyen dini cemaatleri falan biliyor. E, zaten böyle bir Türkçü, ülkücü geçmişi var. E, dinin ne olduğunu tam anladığını, kavradığını da bilmiyor, zannetmiyorum. Çünkü e, Türkiye'deki işte Cübbeli Ahmet gibi e, Atatürk'e kafir ve zalim diyen Cumhurbaşkanı'nın önünde e, imam gibi e, insanlara, insanlardan onları ziyaret ederek, onların elini öperek falan tarikat büyüğü, İslam büyüğü falan diye onların anlatılanını din zanneden e, Emevi dinine, hurafeci din anlayışına sahip, buralardan beslenmiş, dini oralardan öğrenmiş. Kendisi daha e, Kur'an'da anlatılan gerçek İslam esasında nedir? Bunlardan falan haberi olduğunu zannetmiyorum. E, dolayısıyla verdiği dini bilgiler de öyle çok sağlıklı bilgiler değil. E, sağdan soldan, kulaktan doyma bilgiler veriyor. Şimdi Alevilikle ilgili sorunuzun son bölümünde din-devlet ilişkisi, cemaat ilişkisini sordunuz. Şimdi İslam tarihinde Emevilerle beraber devlet e, içinde daima e, devleti yönetenler dini bir cemaati tutmuştur. Mesela e, İslam tarihine baktığımız zaman e, devlet, yani sultan ve sarayda yaşayan kral kimi zaman e, Sünni mezhepleri, kimi zaman e, Mutezile mezhebini yirmi yıl kadar Abbasi sultanları, onu bırakıp öbürüne, onu bırakıp öbürüne böyle devletin her zaman e, önem verdiği, değer verdiği, tuttuğu e, ve onun görüşlerini esas aldığı dini gruplar olmuştur. Bunlardan e, buna muhalif duran iki örnek e, yararlı olabilir. Birincisi e, zamanın sultanı, Maliki mezhebinin kurucusu İmam Malik'e yazmış olduğu Muvatta e, kitabının e, devletin resmi dini kitabı olarak e, <clears throat> kabul edilmesine izin vermesini istiyor. E, İmam Malik ise bunu reddediyor.
Benim yazdığım kitap devletin resmi dini kitabı olamaz. Buna uzak durun diyor. Keza e, Ebu Hanife e, kendisine teklif edilen, sultanlar tarafından teklif edilen baş kadılık rolü e, kabul etmediği için e, ve muhalif durduğu için cezaevine atılıyor. Her gün kırbaçlanıyor ve cezaevinden kırbaçtan morarmış cesedi çıkıyor. Cezaevinden cesedi çıkıyor. Cezaevinde dayakla, e, kırbaçla öldürülüyor. Neden? Çünkü Abbasi İmparatorluğu iş başına gelince e, Ebu Hanife ve arkadaşlarının e, devletin kadrolarına atanmasını, kadılık yapmasını teklif ediyorlar. Kendisi baş kadı olacak. Abbasiler adına siyasi iktidarın baş kadısı olacak. Öğrencilere de e, kadı yapılacak memleketin dört bir yanına. Yani hakim ve savcı yapılacak. İmam-ı Azam ismini alması da bundan dolayıdır. Büyük imam demektir. Bunu reddediyor. Hayır olmaz diyor. Böyle bir şey kabul edemeyiz. Biz bağımsız ve sivil kalacağız. Ee, devlette görev almayı reddediyorum. Bu çünkü e, sultanın yaptığı her işi onaylamak ve onun adına karar vermek anlamına gelir diyerek, fakat kendisi vefatından sonra e, en yakın öğrencisi Ebu Yusuf Abbasi İmparatorluğu'nun baş kadısı yapılıyor. Ve sekiz yüz tane Ebu Hanife talebesi Abbas İmparatorluğu'nun değişik yerlerine atanıyor. Kadı yapılıyor. Yani hakim savcı yapılıyor. Bugünkü tabirle. E, çünkü fıkıh eksiği var. Hukukla hükmedecek. Mahkemelerde bu işleri bilen insan eksikliği var. Ebu Hanife'nin talebeleri de daha çok Kufe ekolü diye bilinir. Burada yetiştiği için devlet bunları tutma, bunlara görev verme, bunları yanına çekme siyaseti izliyor. Bir müddet sonra aynı sultanlık bu sefer önce Mutezile karşıtlarını esas alıyor. Sonra Mutezile e, zulmediyor. Buna mihnet yılları denir. E, dolayısıyla İslam tarihi boyunca bir sultan daima e, bir grubu tutar veya birkaç grubu tutar. O grupla diğer gruplar tasfiye edilmeye çalışılır. Şimdi Alevi gruplar veya Hazreti Ali yanlısı gruplar İslam tarihi boyunca daima dışlanmıştır. Yer yer böyle Ehl-i Beyt'te iyi geçinenler olmuştur ama Peygamberin soyundan gelen Ehl-i Beyt imamları diye bilinen İslam tarihinde e, ekol her zaman e, bu Emevi Abbasi devletlerinden dışlanmışlar ve öteki olarak görülmüşler. Onun dışındaki gruplar e, devlet tarafından e, benimsenmiş. Mesela Anadolu Selçuklularında e, Anadolu e, üzerinde yaşadığımız topraklardan da bir örnek verecek olursak, mesela Mevlana ve e, Ahi Evran e, zamanına gittiğimizde Mevlana hem Moğol yanlısıdır hem e, Selçuklu, Anadolu Selçuklu saray yanlısı, imparator yanlısı bir tutum izler. Ama e, buna karşın Kırşehir'de ortaya çıkan Ahi Evran, Nasrettin Hoca diye bilinen Ahi Evran e, aynı zamanda muhalif bir liderdir ve Babailere yakın durmakla falan suçlanır. E, o günkü devlet e, Mevlana ve grubunu tutar, onun üzerinden Ahi Evran grubunu Kayseri, Kırşehir, Konya civarında mahkum eder ve dergahlarını basar, darmadağın eder. Ve, e, ve onlara karşı bir sertlik politikası izler. Osmanlı tarihi boyunca da e, yer yer e, Alevilik, e, Bektaşi ocakları, Yeniçeri ocaklarının içine çekilerek resmileştirmeye çalışılmışsa da genellikle öteki olarak kalmaya devam etmişlerdir. E, şimdi Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda ise e, bütün dergahlar, tekkeler, zaviyeler kapandığı için e, devletin tutacağı resmi bir e, tarikat ve e, cemaat kalmadı. E, laikliğin ilan edilmesiyle beraber de devletin e, bütün mezheplere karşı, dini oluşumlara, tarikatlara, cemaatlere karşı eşit mesafede durması gerektiği söylendi. Bir doğru bir tutum bu. Çünkü bütün bu İslam tarihinden çıkan tecrübe şudur ki devletin futbol takımı tutar gibi, nasıl ki devletin resmi bir futbol takımı olmaz. Eğer devlet derse ki benim resmi futbol takımım işte Beşiktaş'tır derse o zaman Fenerbahçelilere, Galatasaraylılara ve Beşiktaş'ın rakip olan tüm diğer takımlara karşı haksızlık yapılmış olur. Onlara zulmedilmiş olur. Halbuki devlet e, diğer takımların da devletidir. Yani devlet futbol takımı tutamayacağı gibi tarikat da tutamaz, cemaat de tutamaz, din de tutamaz, mezhep de tutamaz. Devletin bütün bunlar karşısında eşit mesafede olması gerekir. Ee, özgürlükçü laiklik bunu söylüyor. Ben İslam tarihindeki bu kanlı tecrübenin devletin cemaat, tarikat tutma, alim tutma, e, birisinin kitabını resmi ilan etme, diğerinin üzerine yürüme, onları tasfiye etme geleneğini durduran İslam tarihinin içinde yaşanmış tecrübelerin de bir sonucu olduğunu düşünüyorum bu laiklik meselesi. Aynı şekilde Avrupa'da da e, kilise e, devletin kendisiydi. İnançla devlet yönetiliyordu ve e, Katolik kilisesine mensup olmayanlar mahkum ediliyordu.
E, ona karşı bir tepki olarak doğdu. Ama bu İslam dünyasının da aynı zamanda bir tecrübesidir ve e, bizi de ilgilendirmektedir. Fakat buna rağmen İslam tarihi boyunca ve Osmanlı tarihi ve en son Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de her ne kadar laiklik adı altında bunlara e, uzak durulacağı söylense de cemaatler ve tarikatlar alttan alta e, hükümete yakın durmayı oy potansiyeli olarak görülmeye devam etmiştir. E, çeşitli tarikatlar ve cemaatler değişik hükümetler zamanında kayırılmıştır. Onlar ön plana çıkmıştır. E, işte devlette iyi işler e, yürüten en meşhur cemaat işte bu Fethullah grubu dediğimiz cemaattir. E, ta on iki Eylül'den bu yana e, Özallı zamanlardan beri hep böyle iyi işler tutar. Devlet onları kayırır, kollar. E, onlar da devlete itaat ederler. E, okullarını bu sayede açarlar. E, dünyanın her yerinde falan. Daha on altı Temmuz, on beş Temmuz'a gelene kadar böyle bir süreç var. Aynı zamanda bir sürü tarikat var, bir sürü cemaat var. Kimisi Mesut Yılmaz'la, kimisi Tansu Çiller'le, kimisi Ecevit'le, kimisi Demirel'le, kimisi Erbakan'la, kimisi şu anda Tayyip Erdoğan'a yakın ilişkiler kuran e, cemaatler, gruplar var. E, zaman zaman bunların kadrolarından e, yararlanma, bunlara iş yaptırma ve bunlara beraber hareket etme adına hükümetler bu yollara giriyorlar. Hatta yirmi sekiz Şubat döneminde e, o zamanın Adalet Bakanı Alevi kökenli olduğu için o zaman da böyle Alevileri tutma ve her yere onlara atama furyası e, söz konusuydu. Dolayısıyla devletin içerisinde e, bir tarikatı, cemaati grubu tutma e, geleneği bir türlü sona ermiyor. Çünkü bu tarikatlar, cemaatler ve gruplar oy potansiyeli olarak görülüyorlar. Sosyolojinin bir gerçeği olarak görüyorlar. Biz buna nasıl e, bigana kalabiliriz e, diyorlar. Halbuki e, devletin hepsinin e, karşısında eşit mesafede durması gerekir. Ayrım yapmaması gerekir. E, e, devletin, sarayın veya iktidarın cemaati, tarikatı, e, onun iş tuttuğu e, gözdesi e, haline gelmemeleri gerekir. Tarikatların, cemaatlerin, dini grupların, e, devletin gözdesi haline gelmemesi ve bu rolü asla kabul etmemeleri gerekir. Ama e, Türkiye'deki cemaatler buna, yani devletin gözdesi olmaya e, çoktan razıdırlar. Hemen böyle ufak bir göz kırpmada hemen e, işin içine girerler. Böyle bir gerçeklik söz konusudur. E, şimdi Türkiye'nin zayıf karınları var. Geçen Sedat Peker de videolarından bir tanesi de buna değinmiş. Ben de bir yazda bunu anlatmıştım. Ee, E, buralardan e, eğer bir provokasyon yapılacaksa veya memleket karıştırılacaksa e, insanlar önce e, fay hatlarını incelerler. Yani bu istihbaratta da böyledir. Yani diyelim Amerika'yı karıştırmak istiyorsunuz. Amerika devletini zayıf duruma düşürmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Onun zayıf kanı neresi? İşte siyah beyaz ayrımı. E, zencilere yönelik e, ayrımcılık. Daha bin dokuz yüz altmışlarda falan sona erdi. E, ve zenciler beyazların bindiği lokant, e, otobüse bile gidemiyor. Lokantada bile yemek yiyemiyor. Ama bu bitmiş tükenmiş bir şey değil. Bunu tekrar kaşıyarak <clears throat> orada işte zencilere zulmedildiği falan söylenerek e, beyazlarla siyahlar arasında bir ikili çıkarma ve e, bir beyazların mekanına bomba, bir siyahların mekanına bomba. Onlar birbirine girerken sen de e, piponu tüttürerek uzaktan olup bitenleri seyretme olayı o, olur. Yani bu klasik bir şey. Şimdi Türkiye'de Alevilik, Sünnilik var. Mezhep, sosyolojik bir tarihsel kökleri var. Çok derin. Ta Yavuzlardan tut, İslam tarihinin derinliklerine kadar iniyor. Ee, ve binlerce kişi var kendisini Alevi olarak gören. Milyonlarca insan var. Ee, kendisini Sünni olarak gören. Ee, keza Türklük, Kürtlük ayrımı var. Kendisini Kürt olarak gören milyonlarca insan var. Kürtçe konuşan insanlar var. Bunlar iç içe geçmiş vaziyette memleketin şehirlerinde, e, kasabalarında, e, belli bölgelerde yoğunlaşma olmak üzere. Mesela e, dünyadaki en büyük Kürt şehri İstanbul'dur. Erbil'den daha fazla Kürt yaşıyor İstanbul'da. Dünyanın en büyük Alevilerin yaşadığı şehir belki de İstanbul'dur. Çünkü Alevi nüfusu çok fazla. Şimdi bunlar böyle iç içe geçmiş vaziyette. Yani burayı karıştırmak isterseniz ne yaparsınız? Klasik yöntem budur. Gidersiniz bir cemevine bomba atarsınız, sonra camiye bomba atarsınız. Bir Alevi mahallesini tararsınız, gidersiniz aynı silahla Sünni mahalleyi tararsınız. Gidersiniz bir Kürtlerden birilerini öldürürsünüz, gidersiniz asker polis öldürürsünüz, Türklere saldırırsınız. Hurra, insanlar birbirine girer. Buradan siyasiler, silah tacirleri, baronlar pipolarını içerek böyle seyrederler ve e, silahlarını satmaya ve siyasi çıkarlarını ve planlarını yürürlüğe koymaya e, bakarlar. Dolayısıyla bunlar çok klasik yöntemlerdir. Bu oyunlara gelmemek gerekir. Ben e, Sünni e, Kayseri'de Sünni bir ailede büyüyen birisi olarak E, son zamanlarda e, nereden baksanız on yıldır, özellikle Gezi'den sonra onlarca, yüzlerce Alevi cemevine gittim. Oradaki cem e, a, şeylerine, e, merasimlerine bizatihi katıldım. Oradan mesajlar verdim. E, internette araştırıldığı zaman e, onlarca cemevindeki konuşmaları görebilirler. Verdiğim bütün mesajlar bu provokasyonları kırmaya yöneliktir. E, keza Türkçe konuşmama ve Orta Anadolu'da Türk bir aileden büyümüş olmama rağmen Kürtlerin mekanlarına gittim. Diyarbakır'da Demokratik İslam Kongresi'ne katıldım. Onun yapılmasında e, bazı tavsiyelerde bulundum. Ve e, Kürtlerin e, hak mücadelesine çok yakın ilgi gösterdim. Çünkü bu da kaşınıyor. Buradan da memleket karıştırmak istemiyorum. Bu da bir fay hattıdır. E, keza e, Türkiye'de üç tane daha fay hattı var. Onu da söyleyerek bitireyim. E, birincisi e, e, en sondan başa doğru e, bu Alevilik, e, Sünnilik meselesi. E, iki, e, Türklük, Kürtlük fay hattı. E, üç, e, Müslüman gayrimüslim. Yani Türk, Ermeni, Rum, Müslümanlar ve gayrimüslimler. Ermeniler, Rumlar, Yahudiler, Hristiyanlar, gayrimüslim. Müslüm, gayrimüslim fay hattı. Sonra e, kadınlarla erkekler. Kadın erkek ayrımı. Bu da bir fay hattıdır. Bu da e, çelişkidir. Giderilmesi, giderilmeyi bekleyen beş büyük çelişki diyorum ben bunlara. Türkiye giderilmesi gereken beş büyük çelişkiyi hallederse, bu sorunlar sorun olmaktan çıkarırsa şaha kalkar. Ee, beşincisi de zengin yoksul çelişkisidir. Şey, birincisi de geriden gittiğimize göre. Dolayısıyla e, bu beş büyük fay hattından birincisi olan e, ve önemli, en önemlilerinden bir tanesi olan Alevilik, Sünnilik meselesi geriye dördü kalıyor. Onlar da böyle zaman zaman gündeme gelecektir. Bütün sorunlar bu beş büyük fay hattından kaynaklanıyor aslında. Yani siyasette, e, Türkiye'nin ekonomisinden tutun da Türkiye'nin sorunlarının çözülememesine kadar bu, bu beş büyük sorunu e, siyaset çözerse o zaman Türkiye'nin önünde e, kimse duramaz. Adeta böyle şaha kalkar. Halkı müreffeh olur. E, kendi içindeki çelişkileri çözmüş olur. E, dışarıdan vurmakla kimse yıkamaz. Ama bunların hepsi şu anda orada öylece duruyor. Bilahare siyasetin baronları bu çelişkilerden besleniyor. Bitmesini istemiyor. Nitekim Sedat Peker de söyledi. Bu Türk-Kürt meselesinin bitmesini istemeyen baronlar var dedi.
İstemiyorlar bitmesini. İsterse üç ayda çözülür. Alevilik, Sünnilik de bir türlü e, çözülmüyor. Cemevlerine statüleri tanınmıyor. Aleviler dışlanıyor. Öteki muamelesi görüyor. E, dolayısıyla bunların e, bir an önce çözülmesi gerekiyor. Siyaseti bekleyen en büyük sorunlardan bir tanesi de bunlar olduğunu düşünüyorum. Evet, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun, hayırlı yayınlar.